<laughs>
Tabii. <laughs> O zaman e, arkadaşlardan bir şarkı alalım.
Biz o zaman vedalaşalım.
Onlarla verelim. Evet.
En son o zaman şarkı alalım buradan. Ee, buradan Almanya'ya, Avrupa'ya, Batı Karadeniz'e, Azerbaycan'a, tüm Türkiye'ye selam olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Muhabbet Bizde programını her hafta cumartesi izlemeyi lütfen unutmayın. Buradan e, B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Çetinkaya'ya teşekkür ediyoruz. Böyle bir programı bize sundukları için. Reji'ye teşekkür ediyoruz. Kalender Karakol'a teşekkür ediyoruz. Kerim Bey'e teşekkür ediyoruz. E, Mustafa Bey'e, hocam size, hepinize, Kadir Bey size, e, Volkan <laughs> sana da <laughs> rica ederim.
Evet. Ben de sana teşekkür ederim. <laughs> Ben de buradan herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aileme de e, teşekkürlerimi iletiyorum buradan. E, annem falan izliyorlar. E, yayınınız hayırlı olsun diyorlar bu arada.
Çok sağ olsunlar. Ellerini öperiz annenin de.
Sağ
Herkese selam olsun. Evet.
Evet, son cümlelerinizi alalım o zaman
Valla ben
Evet.
Kadir'im.
e, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Keyif aldık. Hem değerli hocalarımızla birlikte olduk.
Evet, güzel, hoş sohbetti hocam.
E, bundan önceki hocamız da olsun, değerli Adem hocam da olsun.
<laughs>
E, hoş bir sohbet oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gülen yüzünüz solmasın.
Çok sağ olun.
Evet.
Bugün beni yalnız bırakmayan sevgili Yerli Başköy Kültürel Gençlik Derneği Başkan Yardımcım Murat Dinç abime çok teşekkür ediyorum. Köyümün güzel Gençlik Derneği'ne de buradan selamlar sunuyorum.
Hoş geldiniz siz de.
Her şey o güzel gönlünüzce olsun.
Saygılar, sevgiler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Bizi kırmayıp geldiğiniz için Adem Bey, e, siz de çok
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Eyvallah.
teşekkür ediyorum Kadir Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
E, size de çok teşekkür ediyorum. Ekibinize de Mustafa Bey. Çok sağ olun. E, haftaya bizi lütfen izlemeyi unutmayın. E, ama bize iki saat Mehmet Bey size duyurulur. İki saat yetmiyor. Biraz daha uzatırsak daha iyi olur. Çok sorular okuyamadım. Çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum. Bir şarkıyla bitiriyoruz. Volkan.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerimde. Gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefer. Ne cismin kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülmem, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Köpeklerinden kuşum, yolundan çayır giderim. Senden aldım ne varsa yerine koyar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Eğlenceli kapatalım mı? Hadi şöyle oynaya oynaya.